Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi dört Tayfa. Başlıyoruz. Başladık. Hedef Akademi'de koçluk çalışmaları başladı gençler. Onun yanında mükemmel bir projeyle karşınızdayız. Aklınıza takılan sınav sisteminden tutun da hangi derste nasıl çalışılacak, hangi meslekler, meslek analizleri, test çözme yöntemleri, odaklanma, yine stresle ilgili testler gençler, öğrenme ile ilgili testler, öğrenmeyi öğrenmek, hızlı okuma ile ilgili videolarımız zaten yüklendi gençler. Onun için oradan takip edebilirsiniz. Öğrenme öğrenmekle ilgili video serilerimiz gelecek. Eğitim koçluğu ile ilgili video serilerimiz gelecek gençler. Sizlere bu anlamda faydalı içerikler üretmeye devam edeceğiz ve devam ediyoruz da. Evet gençler, Hedef Akademi olarak on yedi Temmuz'da koçluk çalışmalarına başladık. Kontenjanımızın yüzde ellisi doldu. yüzde ellisi şu an boş durumda. Eğer koçluk düşünenler varsa zaten ofis imkanlarımızla koçluk ya da dışarıdan gelecek öğrencilerimiz için koçluk kayıtlarımız devam ediyor gençler. Hitap ettiğimiz kesim Y K S öğrencileri ve K P S S öğrencileri. Şu ana kadar onlarca öğrencimizi üniversiteye yerleştirdik ve çok kaliteli bölümlerde okuyorlar gençler. Yine aynı şekilde onlarca öğrencimizi devlet memurluğuna hazırladık, atamalarını sağladık. Sizleri bekliyoruz gençler. Kaliteli eğitimlerle, kaliteli içeriklerle, kaliteli hizmetlerle karşınızdayız ve size hizmet vermeye devam ediyoruz. Evet gençler, diğer videolarımız bilgi içerikli videolar olacak. iki bin yirmi dörtte mükemmel içerikli videolarımıza karşınızda olacağız. Hoşça kalın gençler.